Yaklaşık on on bir günlük sürecin sonunda, e, hasta hazırlanır ve planlı bir şekilde yumurta toplama işlemine laboratuvara gelir. E, yumurtalar toplandıktan sonra aynı gün eşinden alınan spermle, e, mikroenjeksiyon dediğimiz her yumurtaya bir tane spermin çok ince bir pipet yardımıyla, e, yumurtanın içine spermin konmasıyla mikroenjeksiyon işlemi gerçekleşir. Ertesi gün yumurtaların döllenmesi kontrol edilir ve istediğimiz şekilde döllenen embriyolar izlenmeye devam eder. Bütün bu plan program hasta kabulünden önce yapılır. Eğer bir genetik işlem yapılacaksa beşinci güne kadar embriyolar gider. Eğer taze embriyo transferi düşünülüyorsa, e, verilecek embriyo sayısı ve elimizde kalan embriyolara göre embriyo transferi üçüncü gün, dördüncü gün ya da tercihen beşinci gün yapılır. Bu süreç içinde embriyolar her gün kontrol edilir, kaliteleri not edilir ve en iyi kalitede bir ya da iki embriyo transfer edildikten sonra, e, eğer arta kalan embriyolar varsa bunlar da donar.